Evet arkadaşlar, ben bu kanala daha yeni başladığım için ben bu kanala isimle girdim. Bir de beni Facebook'ta bulamazsın. Çünkü benim birisi hesabımı çaldığı için beni orada bulunmayın. Yani aramayın. Benim çok az panim var ve ben bu kanalı daha iyi tanımam için bir arkadaşa ihtiyacım var. Yani bir arkadaşım var. Onun arkadaş kanalı kuracağız ama bir arkadaşlara daha ihtiyacım var. Abone olun lütfen. Çünkü bana bir yorum yazın. Arkadaş olmak isteyenler bana arkadaşlık yorumu yazabilirler. Ben bu kanala ben işte Deniz Totu'da affedersiniz ama ben bu kanala isimle girdiğim için bu kanalın adı MLP Doğa'dır. Bir de ben ne diyecektim? Doğru, benim çok az panim olduğu için bazı videolarımı onun evinde çekebilirim. Yani ya da o buraya gelebilir. Benim yani ben daha yeni pony biriktirmeye başladığım için yani şey yapmayın, kusura bakmayın tabii ki de. Yorumlarınızı bekliyorum.